Haziran çok uzun bir aydı. Bittiğine hala inanamıyorum. Çok hüzünlü, sıkıntılı anlarım oldu. Banka hesaplarım karıştı. Kedim hastalandı. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir büyüğümüzü kaybettik. Son yaşanan terör olayları gerçekten diyecek söz bırakmadı. İyi anları da oldu tabii. Hayat devam ediyor. Güldüğüm, neşelendiğim, keyif aldığım. Bugün seninle onları paylaşacağım. Çünkü biliyorum ki güzellikler, iyilikler paylaştıkça çoğalır, paylaştıkça artar. Lütfen sen de senin Haziran'ın enlerini aşağıda benimle paylaşmayı unutma lütfen. Hemen başlayalım. Bu hüzünlü yoğun ayda mutluluğu, sevinci hatırlatmak adına zaten yıllardır günlüğümde tekrarladığım bir alışkanlığı sosyal medyayla seninle paylaştım. Mutluluk ve happiness hashtagleriyle Twitter'da o gün beni mutlu eden ne varsa onu paylaşıyorum. Biraz da böyle küçükken aşkın sakızı vardır ya, love is diye, aşk yağmurda sevdiğinle ıslanmaktır, aşk sevdiğinle salıncakta sallanmaktır. O konseptten birazcık ilham alıp mutluluk benim için o gün neydi onu yazmaya çalıştım. Büyük şeyler değil. Her gün milli piyango bize çıkmıyor tabii ki. Küçük şeyler. Dilerim seni de gülümsetir. Paylaşımlarım arttıkça ileride de tıpkı bir günlük gibi geriye dönüp baktığımda bu anları bana hatırlatacağı için de keyifli. Hatta hemen bir önceki günün mutluluk notunu okuduğumda bile aa evet diyorum, şaşırıyorum. Çünkü günün akışında yakalayamıyorsunuz, çok hızlı akıp gidiyor. Haziran'ın bir diğer en iyisi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Pekmez. Hemen gösteriyorum. Her ne kadar üzerinde organik kara üzüm özü gibi havalı bir şey yazsa da bildiğiniz pekmez. Yöntemi farklı. Üzümü kaynatmadan yapıyorlar. Soğuk presle yapıyorlarmış. Ben soğuk pres meyve suyunu da çok severim. Buna da ayrıca bayıldım. Kokusu harika. O <laughs> tadı mükemmel. İçindekilere baktığınızda üzüm, başka hiçbir şey yok ve organik. Ankara Life diye bir marka. Biraz zorlama olmuş sanki İngilizce olsun diye. Halbuki yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Kazan Ankara. Bu kadar yerli. Organik sertifikası dahi olan güzel, mükemmel, lezzetli pekmez. Seviyorsanız ben tahinle de karıştırıyorum. Kaşık kaşık da yiyorum. Tavsiye ederim. Ve yine seyahat. Çok güzel bir seyahatim oldu.
Üç kişi Berlin'e gittik. İki yıl önce bir kış vakti gittiğim Berlin, yazda ne kadar güzel, ne kadar farklılaşabiliyormuş onu anladım. Kışın gittiğimde demiştim ki buraya yazın gelmek lazım. Çünkü gerçekten geceleri dışarıda gezmek mümkün olmuyordu. Bu gidişimizde adeta eve girmedik. Kalacak yeri de yine Airbnb'den ayarladım. Bu dokuzuncu ya da onuncu Airbnb kullanışım. Üç kişi rahat rahat bir arada kaldık. Ev konforunda. Berlin başkent olmasına ve gayet popülasyonu yüksek bir şehir olmasına, tabii ki İstanbul'a kıyaslanamaz ama çok yeşil kalmış bir şehir. Hatta yeşilmiş de sonradan binaları böyle helikopter uçakla yukarıdan bırakmışlarcasına doğasıyla oynanmadığı hissine kapıldığınız bir şehir. Hafta sonu gittiğimizden dolayı iki günde sadece şehrin merkezini gezebildik. Ama duyduğum, okuduğum kadarıyla aslında Berlin'in çevresinde de çok güzel göller, çok güzel doğa harikası yerler varmış. Kesinlikle bir daha gideceğim, kesinlikle bir daha Berlin'i göreceğim. Eğer gitmediysen ve iki üç günlük bir kaçamak arıyorsan tavsiye ederim. Emektar Kindle'ım olduğu için hard copy basılı kitap almıyorum. Ancak bu kitap resimli olduğu için basılısını almamda bir bahane oldu. Canavarın Çağrısı. Mükemmel bir kitap. Ah, ama ayın derdi çilesi, üzüntüsü yetmiyormuş gibi bir de bu kitapta bu minik karakterin üzüntüsüyle hemhal oluyorsunuz. Hasta annesi yan odada yatarken bir canavar musallat oluyor ama canavardan korkmuyor. Çünkü canavar hayallerinde gördüğü canavardan çok daha sevimli, çok daha canavara benzemeyen bir canavar. Canavar ona üç hikaye anlatıyor ve sonunda çocuğun ona bir hikaye anlatmasını istiyor. Anlatılan hikayeler bu kadar masal ve bu kadar gerçek olabilir. Bir gerçeği anlatmanın yolu onu olduğu gibi söylemek değil, onu masalımsı, gerçek dışı yöntemlerle anlatarak daha da gerçek, daha da içinize işlemesini sağlamış. Gözlerinizden iki üç damla yaş akmaması bence mümkün değil. Taş olsa ağlar. Zaten onun için okumuyor muyuz? Zaten onun için öğrenmeye çalışmıyor muyuz? Her duyguyu, başkalarını, yaşanmışlıkları bir çırpıda okunuyor. Gerçekten uyutmuyor. Harika, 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 harika bir kitap. Ve bu ayın ellerinden bir tanesi de bu tatlı minik ilaç kutusu. İlaç kutusu varlığını bile bilmediğim ama arkadaşım babası için alışveriş yaparken öğrendiğim, hmm, neden olmasın dediğim bir kutucuk. Her sabah kahvaltıdan sonra da bir avuç aslında vitamin alıyorum. Yok işte demiriydi, enerjisiydi, omegasıydı, multivitaminiydi.
Onları karıştırıyorum. Hepsini aç kapa aç kapa zor oluyordu. Böyle bir haftalık bir set ayarladım kendime. Rengarenk, desen desen. Gün gün içtiğin için de karıştırmıyorsun. Bugün almış mıydım, almamıştım diye riske atamıyorsun. Eğer sen de böyle günlük vitaminler kullanıyorsan çok rahatlatacak, çok hayatını kolaylaştıracak. Tavsiye ederim. Haziran uzun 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 geçti. Anlatması bir çırpıdaydı. Dinlediğin için, benimle olduğun için çok teşekkür ederim. Beğendiysen videomu like etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ambulans. Çok sıcak.